Moskova'yı baştan sona keşfetmek için doğru rotayı bulmak gerekiyor. Kent mimarları şehrin gerçek yüzünü görebilmek için Moskova'da sürekli hareket halinde olmanız gerektiğini söylüyorlar. Moskova'dayken seçeceğiniz güzergahlar seyahatinizin kaderini baştan sona değiştirebilir. Şehrin görülmesi gerekli mekanlarına en hızlı biçimle metro ile ulaşabilirsiniz. Ama Moskova metrosunda yavaş davranmanızda fayda var. Bir zaman makinesindeymişsiniz hissi veren bu mekanlardaki detayları kaçırmamalısınız.
Взять, например, ту же станцию Маяковская, да, вот мы прошли и посмотрели сутки советского человека, да, который будет парить в небе в будущем, да, настолько жизнь будет прекрасна.
Mayakovskaya istasyonuna bakın örneğin, gelecekte tarih olduğunu göreceğimiz bir Sovyet insanı ve hayatından kesitleri göreceksiniz. Devrim Meydanı istasyonunda Sovyet tarihinin ilk 20 yılından anıları izleyebilirsiniz.
На станции Площадь Революция. Если вы пойдете от входа станции, вы увидите 20 лет истории советского государства.
Önce devrimin kahramanları gözünüze çarpar ve sonra da sivil savaşın önemli aktörlerini görürsünüz.
Сначала это будут революционеры, потом это будут герои гражданской войны.
Zaman içinde bazı heykellere yüklenen anlamlar da değişmiş. Mesela metrodan gelip geçenler bu heykele dokunmanın kendilerine şans getireceğine inanmaya başlamışlar. Bu nedenle heykelde temsil edilen figürün yüzeyi aşınmaya bile başlamış.
Поверье, что вот если, идя на экзамен, потереть нос собаке, то, соответственно, все будет здорово.
Önceleri insanlar bu heykele dokunmanın o an yaşadıkları sıkıntıları gidereceğine inanmışlar.
Ну, дальше пошло больше.
Zamanla bu inanç daha da güçlenmiş.
Теперь, если потереть нос собаке, то будут деньги, там еще чего-то.
Şimdi artık buna dokunmanın para ve şans müjdelediğine inanılıyor.
Alexis Çernorçerenski, scooter'ın seyahat edenler için büyük bir ayrıcalık olduğunu söylüyor. Sanat ve kültür üzerinenin yazarı, şehir merkezinde son dönemlerde inşa edilen yürüyüş alanlarında zaman geçirmekten çok memnun. Alexis'in Moskova'da zaman geçirmekle ilgili özgün görüşleri de var. Moskova'ya gelenleri iki gruba ayırıyor. Kuşlar diye tabir ettiği, hızla şehrin her yerine girip çıkanlar ve mandarinler dediği otobüsten inmeyenler.
Они видят самые такие иконические здания, не видят деталей.
İnsanlar en görkemli yapıları gördükleri zaman bile detaylarına dikkat etmiyorlar.
И последний уровень, тот уровень, к которому я ближе стремлюсь, когда я рассказываю о городе, об истории, о семиотике, то есть о знаках, которые мы встречаем в городе, это уровень жучок.
Şehirlerle ilgili konuştuğumda semboller bilimine dikkat çekmek istiyorum. Sembollerin şehir mimarisinde ve tarihinin anlaşılmasında çok büyük önemi olduğuna inanıyorum. Ve bunun anlaşılmasının temel düzeyde bilinir olmasını istiyorum.
То есть жучок, который пролезет везде.
Moskova'nın avantgard mimarisini iyice görebilmek adına Alexis ve grubu şehri bisikletle gezmeyi tercih ediyor. Ama bu o kadar da basit değil. Hatta iddialı bir tercih çünkü 30 kilometrelik bir rota öneriyorlar.
Теперь совершить велопрогулку в Москве может каждый.
Moskova caddelerini bisikletle gezmeniz de mümkün. Kentin caddelerine kurulan bisiklet istasyonlarını herkes kullanabilir.
Путешественник в городе открыл долгожданный велопрокат. Таких пунктов несколько десятков, но скоро их будет больше, потому что железных коней разбирают как горячие пирожки.
Şimdi 50-60 civarında olan istasyonların sayısı talep çok olduğundan yakında artırılacak.
Çift katlı otobüsler de şehir turu için turistlerin en çok tercih ettiği ulaşım araçlarından. Sadece turistler değil, Moskovalılar da gözden kaçırdıklarını düşündükleri şehir manzaralarını görmek için bu otobüslerin üst katında yerlerini alıyor.
2,5 metre yükseklikteki bu otobüsler şehri gezerken avantajlı bir görüş açısı sağlıyor. Eski Moskova olarak adlandırdığımız olağanüstü dokuyu ve binaları daha detaylı görebiliyorsunuz.
Moskova'da tramvaylarsa şehrin tarihine bir yolculuk imkanı demek. Rus edebiyatının önemli yazarlarına ilham veren tramvaylar aynı zamanda romanlarda tasvir edilen mekanlarda olduğunuz hissini yaratıyor. Moskovalı etnograf Natalia Leonova da çocukluğundan itibaren kullandığı tramvayla ilgili böyle düşünenlerden.
Именно трамвай является на сегодняшний момент самым старым видом транспорта в Москве.
Tramvay Moskova'daki en eski toplu taşıma aracı.
Представьте себе, 114 лет нашему московскому трамваю.
114 yıl öncesini düşünün. Bu yüzden tramvay geçmişe dönmemize izin veriyor.
Во-вторых, он позволяет нам отправиться в прошлое, путешествовать по удаленным уголкам Москвы, соединяя вот эти вот дальние окраины, бывшие когда-то дальние окраины, между собой.
Moskova'nın şimdi çok uzakta kalan yüzünü bize anlatıyor ve tarihle mesafemizi kısaltıyor.
Bazılarına göre de Moskova'nın gerçek yüzü en iyi bir tekne turuyla anlaşılabilir. Dünya başkentlerinin pek çoğundaki nehirlerin olduğu gibi Moskova Nehri de ülkenin geçmişinde çok anlamlı bir yere sahip. Şehirdeki önemli tarihi yapılar da zaten bu nehrin etrafında kurulmuş.
Река является неким объединяющим элементом, не просто объединяющим город, но объединяющим восприятие человека, который плывет по реке.
Nehir, kent mimarisi açısından düşündüğümüzde önemi yadsınamaz. Sosyal anlamda da birleştirici bir dekor. Sadece şehrin kendisi açısından değil, nehrin kenarında durup şehre bakan birisinin mekanlarla bağı için de öyle.
Восприятие с активных нижних точек всегда более выгодное и более интересное.
Şehri doğru algılamak için en uygun konumdur Moskova'da nehir. Bu nedenle turistlerin şehri gezecekleri ulaşım araçlarının en önemlisi bence nehirdeki gezi tekneleridir.
Поэтому я бы поставил восприятие города с реки, безусловно, на первое место.
Son olarak şehir mimarlarının hafızanızda saklayacağınız unutulmaz Moskova resmi için tüm bu farklı açılardan görünen Moskova görüntülerinin hiçbirinden mahrum kalmamanızı tavsiye ettiklerini de belirtelim.